Evet arkadaşlar, The Stomping Land'den herkese merhaba. Oyunumuz hayatta kalma oyunu. Ve biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Oyunu bir tanıtalım dedik. Tabii ben eşyaları önceden topladığım için bu videoyu çekersem sıkıcı olacağını düşündüm ve eşyaları önceden topladım. Oyunu hemen tanıtalım. Bu ufaklık gördüğünüz bir dinozor. Ufak boyutuna bakmayın. Gayet saldırgan bir tip. Hazır saldırganlıktan bahsetmişken oyunda 3 çeşit saldırgan dinozor var. Bunlardan biri de bu. Diğeri T-rex. Herkesin bildiği bir dinozor tipi. Öbür dinozorun ismini ben de bilmiyorum. Bu gördüğünüz ise saldırgan bir dinozor değil. Ölmüş ve biz ona leşini aldık diyelim. Oyunda evet böyle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Büyük dinozorları avlayamıyorsunuz. Avlayabildiğiniz dinozor bu ufaklık. Kenarda görüyorsanız 3 çeşit bir şey var. Şöyle ağaca doğru getirelim. Sağ tarafta ağacın üstüne getirdiğim objeler bize durumları anlatıyor. Ve gözle o aşağıdaki çalıya benzer şey çözmüş dedim. Tabi arkadaki şeyle herkesin çözebileceği gibi açtık. Tuşlara gelelim. CTRL'e bastığımız zaman adamımız eğiliyor. Tekrar bastığımız zaman yerde sürünüyor. Böylelikle dinozorları siz görmesini engelliyorsunuz sürünerek. Tekrar CTRL'e bastığımız zaman eğilmiş olarak kalkıyor. Sağ klik eğilmişken dik durmanızı ve zıplamanızı sağlıyor. Sol klik önünüzde bir şey yokken böyle itiliyormuşçasına bir hareket yapmanızı, önünüzde bir şey varken ise ondan eşya toplamanızı sağlıyor. Ya da elinizde başka bir alet varken onu kullanmanızı sağlıyor. Mızrak yaptım ve yay yaptım. Sonra bola yaptım. Onları göstereyim. Boşluk tuşuna bastığımızda ise bu sayfa geliyor. Bu sayfanın craft bölümünde bizdeki eşyalar, bu bölümde ise eşyaların yapımında ne tür malzemeler ve ne kadar kullanılacağı gözüküyor. Hemen ufaktan ve hızlıca sayalım. Arrow, ok ya da isimlerini söylemeden ok, yay, mızrak, kalkan, ondan sonra meşale, bola, kafes, kamp ateşi, korunmak için çadır gibi çadıra benzer bir yapı ve totem. Bundan gerekli olanlar şu ikisi hariç gerekli, çadıra da gerek yok. Çünkü oyun bug'lı, içinden dinozor geçebiliyor.
Evet, ben ok ve yay yaptım. Mızrak da yaptım. Kalkana gerek duymuyorum. Bola yapalım. Evet, malzemeler orada ne kadar ihtiyacımız olduğunu görüyorsunuz. Burada önce bir kamp ateşi yakalım. Çünkü açlık sınırındayız. Gördüğünüz gibi yapı gölgeyle ilk oluşuyor. Sonra tamamlarında böyle bir yapı haline alıyor. E'ye bastığımız zaman ateşi yak ve et kat butonlarıyla birlikte bu yapıyı boz tuşunu görüyorsunuz. Tabii ki et katacağız ve yapıyı bozmaya hiç gerek yok. Eşyaları geri verecek ama yani bir yerden eşya toplayabilirsiniz. Etleri dizdikten sonra ateşi yakıyoruz. Tabii ateş efekti yok. Oyunun eksi. Oyun eksikliklerden dolayı. Avlanmayı gösterelim. Okla. Önümüzde gördüğünüz gibi hiçbir nişan almak için herhangi bir şey yok. Siz kendi göz kararınız. Evet. Avladık. Tek atıyor. Ufak dinozorları. Burada derecede güçlüyüz. Ama dinozorları avlamak için en güzel yöntemlerden biri de mızrak. Evet, etlerin rengi değişti. Piştiğini gösteriyor. Evet, ikinci saldırgan tipi olan dinozorumuzu da gösterelim. Aslında bu üçüncü oluyor. T-Rex'i söylemiştik göstermeden. Bu da saldırgan bir tip. Ama bu kuyruğunu değdirmeye çalışıyor. O yüzden diğerlerinden biraz daha zararsız. Evet, geldik. Ateşi söndürdükten sonra etleri yiyoruz ve oradaki işaret gidiyor. Tabii ilerleyen zamanlara lazım olsun diye hazırlıyoruz ve olmayan ateşimizi yakıyoruz. Evet, gelelim devam edelim anlatmaya. Tuşlardan, boşluktan da bahsetmiştik. Şimdi boş bir alan bulalım ve koşma tuşunu söyleyelim. Shift koşmanızı sağlıyor. Tabii ki de dinozorların olduğu bir ortamda önermiyorum. Yere sürünerek gitmek yavaş olacak ama dinozorlardan sizi koruyacak. Evet, saldırgan olmayan dost canlısı bir tip dinozor arkadaşımız. Kendisi T-Rex'in baş düşmanı olmasına rağmen bize saldırmıyor. Şu saldırır.
İki tip saldırmayan, üç tipte saldıran dinozorlar. Bunların arasında yaşamaya çalışıyorsunuz. Dinozorların kavgasında bir tanesi galip, bir tanesi de mağlup ayrılıyor. Genelde böyle oluyor. Fakat bazen her iki dinozor da ölüyor. Bu da bize daha çok malzeme olduğunu gösteriyor. Büyük dinozorları avlayamadığımız için kavgalarını gizli saklı izleyip ona göre davranıyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki dinozor birbirlerine saldırmıyor. En saldırgan T-Rex. T-Rex bunlarla sürekli kavga halinde ve genellikle kazanıyor. Oyunda X var. Gizli kahramanımız T-Rex en fazla eksi veren. Sonra ikinci saldırgan olan şu dikenli yaratığa benzeyen canavarımız 5 eksi ikinci sırada. Yanındaki ise 4 eksi üçüncü sırada. Ufaklarla işte 3 ile 2 arasında değişiyor. Tek eksi veren yok. Şu an bir göldeyiz. Burada kocaman taşlar var. Taştan da nasıl malzeme alacağımızı gösterelim. Karşısına geldiğimizde vurduğumuzda alıyor. Evet, bir mağara. Mağaralarla ilgili bir rivayete göre işlerinde bir şey var ve dinozorları eğitmenizi sağlıyor bu mağaralardaki eşya. Fakat mağaralara girmeyeceğim. Şu anda bile bazen görüntüde sorun yaşıyoruz. Oyun çekimi zor bir yapı. Bu yüzden mağaraya girmeyeceğim çünkü görüntü vermeyecek, hem sizin için hem de benim için sıkıntı olacak. Çünkü ben bile oynarken göremiyorum artık. Bu derece. Evet. Oyunda ilk izlenimler böyle. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ben eşyalar topladım. Uzun bir süre oynadıktan sonra videoyu başlattım. Yaşamak aslında şimdi kolay benim için ve ama siz ilk başlarda zorlanabilirsiniz ve baş kahramanımız T-Rex. Kendisi bayağı bir saldırgan. Evet, ufak saldırgan dinozorumuz var burada. Ben mızrakla da avlamayı gösterelim. Minnak başınıza sizi fark etmiyor ve Mızrak darbesiyle öldürüyorsunuz. 3x verdi. Saldırgan olmayan dinozorlar buna 2x veriyor. Eşyalar böyle. Bir sürü et var. Bir sürü eşya var. Oyunda ilk oynarken amacım ev yapmaktı. İlk serisinden beri. Sonrasında bunun boş bir uğraş olduğunu fark ettim. Ve ben de konar göçer bir hayata başlamayı, oyunda daha iyi olacağını ne denir ona? Farz ederek oyun oynamaya başladım. Evet, suda kavga ediyorlar. Böyle çok azizli ama suyu olmaması böyle. Evet, kavgadan T-rex galip ayrıldı ve biz orada yer aldık. Dost canlısı bir dinozor olmasına karşın ihtiyaçlarımızı karşılayacağı için biz de alıyoruz. Evet, bu kadar. Oyunda yaşamalısınız. Dediğim gibi boşluk tuşunda malzemeleriniz ve diğerlerini yapmak için gerekli malzeme sayısı ve türü. Ben sığınağı yapmıyorum. O size kalmış. Hayvan eğitmeciliği ile ilgili, hayvan eğitmeciliği değil de dinozor eğitme ile ilgili bir şeyler bulursam ikinci videoyu yaparım. Bulamazsam da tek videoyla ön izleme olarak kalır. İyi günler.